Selamlar hepinize. Saçım bir tuhaf geldi gözüme. Şöyle oturayım iki saniye sizinle konuşayım çünkü dışarı çıkacağım. Bugün sonunda fırsatı bulup Contemporary'e gidiyoruz. Normalde ben her sene giderdim. Geçen sene bir tek gidemedim galiba. Şimdi bu sene de dedik Enes'le gidelim. Ama fullüz yani haftanın her gün neredeyse dolu olduğumuz için bugün de mesela akşam iki tane canlı ders var peş peşe. Arada böyle fırsatını bulup hadi gidelim görelim dedik. Tersane İstanbul'da. Ben oraya gitmeden önce size böyle öncesinde bir açıp iki kelam edeyim istedim açıkçası. Bu hafta yine bir vloglayacağım. Programımız yoğun gibi. Şarjım bitiyor. Buraya şarja takıyorum. Orada belki çekim yasaktır, kamerayı almazlar diye kamerayı götürmeyeceğim. Ama olur da çekebilirsem telefonda çekim yapacağım zaten. Bol bol fotoğraf çekeceğim. Instagram'dan görürsünüz. Hoşçakalın. Aa, dün bir de alışveriş yaptım. Nasıl gösterebilirim? Kargo pantolon aldım. Üzerine de bunun hem beyazını aldım hem de bu kahverengisini aldım Zara'dan.
Benim hiç İngilizce şarkı söylemem gibi bir şey var.
Diamond. Tamam okunduğu gibi aslında güzel bir yorum. Shine bright like a diamond.
Shine bright as a diamond, tamam.
<laughs> Girdiğimiz trafiğe bakar mısınız? Görüyor musunuz?
Bir de söyle şeyi.
Biraz da şöyle görün.
Orası kapanıyor zaten, boş ver.
Hemen giremedik. Tam kapısı normalde konumu gösterdiği kapının oradan giriş yokmuş. İnşaat gibi bir şey olmuş. O yüzden bizi ta on beş dakika bir daha yola soktu ama on beş dakika bence yarım saat falan sürdü. Çok trafik var çünkü herkes oraya girdiği için. Dudaklarımın rengi niye öyle ölü toprağı gibi olmuş anlayamadım. Alanın büyüklüğüne bakar mısınız? Biletlerimiz.
Benim annem de bunu yapabilir.
Ay. Eseri çarptı.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being
Vallahi benziyor. Futbol oynuyorum bak, yine futbol oynuyorum.
Aynen. Seni çekmişler zamanında.
Aynen. Benim küçüklüğüm. Vallahi küçüklüğüm.
open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion.
Kalabalığa bakalım.
Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let
Bundan seneler önceki Contemporary'de de vardı. Benim Instagram hesabımda var bunun fotisi. <laughs> Şurada bir sanat eseri.
go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Bazı şeylere bakınca dış yüzey gibi görünür, sonra iç yüzey gibi görünür ya.
Hı.
Bu atıyorum sağım dönüyor, solum dönüyor gibi bir şey.
Evet.
Öyle. Bir an baktım manzara şunun gibi mesela. Odanın içinden bakıyorsun, dışından mı? Pencerenin içi mi dışı mı baktın yer?
İçi. Ama burası içi, burası balkon.
Hangisi içi? Evet.
Sence?
Evet. Ama işte sanki biraz baktıkça değişiyor.
Burası da öyle. Yok hiç değişmiyor. Direkt dışarı bakıyorum.
Evet. İşte bazen değişiyor.
Bayağı
<laughs> Çok iyi. Bunları sanal yerleştirmişler bu arada. Böyle fotoğraf gibi görünüyor ama çok güzel.
oyun şeyi gibi. Yunan
Minyatür şeyler olur ya, böyle içine girersin, en ince detayını görürsün falan, onlar gibi. Çok iyi değil mi? Erken yaşta ölenleri jiletlerin üstüne yapmışlar.
dokundum ya, sallandı, çok korktum. Sallanınca çok korktum.
<laughs> Dokunmayacaksın işte, dokunma.
Saçmalama. Çok iyi oldu. Çok çekim aşırı beğendim.
Değil mi?
Evet, sanki bir gerçek film gibi. Bir anda var ya, muhabbete çıkacak zannettim orada. Böyle geldi ya, yan yana gibi. Ama değil.
Dönüyorlar bu arada.
Evet.
Kapı dönüyor yani. Bayılırım böyle şeylere. Beni bir tık korkuttu. Enes'i doğal habitatı Rize'nin coğrafyasından bir şeylere bakarken görüyorum.
Aynen. İnsanın özünü kaybetmemeli.
Şu an ne, hangisini izliyorsun?
Açma. Kapalı kadın dikkatimi çekti mesela. Ne alaka dedi acaba? Nerede? Daha kayboldu.
Seni Aa, kayboldu gerçekten.
Hayda.
Şey gibi, rüyalarım, rüyalarımın saçmalığı gibi.
Delirdik. Harbiden.
Galiba aldığım şey defoluymuş bu arada ve şu an tadım kaçtı. Bak videoda görüyorum. Gördün mü? Biraz böyle şey var. O gösterdiğimiz yeri bitirdik.
Burası o kadar güzel değil bence.
Şimdi diğer alana giriyoruz.
Şurayı hep görüyorum.
Oo.
O kapıları hep görüyorum. Benim yanımda sadece herkes buraya gelmiş.
Evet, ben de hep gördüm kapıda çekilen fotolar.
Herkes. Peki kapı kapıyı mı açar?
Kapı kapıyı açtı.
<laughs>
Altına öyle yazarız caption.
Her kapıdan ben çıkıyorum.
<laughs> Kaçamıyorum değil mi böyle?
Merhaba.
Bu arada bizim kapıya aşırı benzemiyor mu?
Bizim, bizim evin kapısından da benziyor. Annem buraya mı götürdü, getirdi acaba?
Evet. <laughs> Bu tarafı biraz daha fazla beğendim gibi oldu. Böyle açık alan yapmışlar çünkü. Hem oturup bir şeyler yiyebileceğiniz yerler var.
Biri sizi gözetliyor.
Aynen. Güzel yani, açık hava müzesi gibi olmuş.
Oha.
Bayağı iyiymiş. Dokunma. Çok iyiymiş.
Oradayken güzel görünüyor. Buradayken çok kötü.
Kamera da güzel değil mi? Benim açım güzel. Burası tam bu arada. Çok çok iyi.
Burna bak, burnumu gördün mü? Burnumu gördün mü?
Burası çok iyi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Üflüyorum şimdi bak. Görün diye iplerle yapılmış.
Çok insan yanağı gibi, yemin ediyorum insan yanağı gibi. Sanki sana poz veriyor.
Aynen. Şu manzaranın güzelliğini bana anlatın. Kayıkla gelen insanları, Polat'ı.
Çok acıktım, bir yerde yemek yiyelim.
Çok beğendim.
Çekiyor oynadım ya.
Burada gösterilen tüneller aslında Ayasofya ve Topkapı'nın altından geçen tünel sistemine aittir. Bu tünel sistemlerinin özelliği aslında Bizanslıların döneminde bu hatları tamamıyla İstanbul'a temiz su getirme amaçlı kullanmalarıdır. Asıl sanatçımız bunları özel bir şekilde yaptırmadan evvel ayın yüzeyini ve bu gördüğünüz taşların üzerine ayın kuzey kutubunun replikasını tam olarak yaptırır. Aslında sanatçımızın bu seviyede bir detay verme ihtiyacı ve sebebi şuradan geliyor. Size izleyici olarak sanki neredeyse ayın üzerinden aşağı doğru baktığınızda İstanbul'un tünellerine doğru bir dalış veyahut da bir yolculuk hissiyatı yaratmaya çalışıyor.
Dönüş yolu. Can derse yetişeceğiz şimdi. Saat yedi buçuk. Dersimiz sekiz buçukta. Nasıl sanata doyduk ya? Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Böyle şey sanki Aquapark'taymışız gibi.
Aynen bayağı Aquapark'tayız.
<laughs> Sizce biz iki tane can dersin üstüne sabahtan beri hiçbir şey yemediğimiz için menemen yapmış mıyımdır, ben be yiyecek miyizdir? O kadar iyi oldu ki içinde sucuk falan da var şu an. Sucuk, acı biber, dört domates, dört yumurta koydum. İnanılmaz. Bize afiyet olsun. Gençler selam. Size ilk kez böyle değişik açıyorum. Birazcık makyaj yaptım. Hızlıca hazırlandım. Hava yağmurlu bu arada. O yüzden pantolon, ceket ve içime bluz giydim. Hemen çıkıyorum geç kalmadan. Sizi de yanımda götürüyorum. Etkinlikte görüşürüz. Birce Akalay'ın Neutrogena etkinliğinde. Bye. Hava o kadar soğuk ki. İçeri gireyim size göstereceğim. Şimdi geldim. Etkinlik alanına çıkacağım. Kimi gördüm? <laughs> Bir baktım Beril. Birce Akalay'ın da menajerliğini yürütüyor Beril'in olduğu ajans.
Evet. Reklam deal'ını yaptık.
Türkiye'nin en büyük Aynen.
Ay kız ben şuraya yani bize bakıyorum.
Buraya bak. Buraya bak. Öyle. Şimdi bekliyoruz. Kardeşim tahmin ne kadar süre sonra çıkacaklar?
Birce şu an aşağıda mikrofonu takılıyor. Beş dakikaya falan yukarı çıkar.
Ben
Sen de vardın, birlikteydik. Benim için gerçekten seneler senesi, çok ilk gençlik yıllarımdan beri çok güvenilir bulduğum bir markaydı. Deneyimlediğim bir markaydı. Şimdi de gerçekten böyle bir markayla bir de doksan yıllık bir dermatolojik deneyim var. Deneyimlemiş olmak ve size burada bunu anlatıyor olmak benim için büyük keyif.
Mersin bitkisi özü bileşimi ve klinik olarak kanıtlanmış etkisiyle bildiğiniz tüm yaşlanma karşıtı rutinlerini unutturacak formül.
Gerçekten yani marka olarak biz iddialıyız, ürün iddialı. Sen mükemmel oturdun bence.
Ben bu şahane ekibe huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum ve onlar için büyük bir alkış rica ediyorum sizden.
O reklamı biz kardeşim onayladı. <laughs> Kardeşim onayladı.
Az önce bana diyor ki o reklamı kardeşin onayladı. Diyorum ki dur kamerayı açayım, kamerada söyle, utandı.
Yapamıyorum, ne yapayım ya?
<laughs> Aferin sana.
Başarılar, başarılar bizim güzel.
Ben söylüyorum. Kardeşim çok başarılı.
Söyle kardeşim. Beğendin mi reklamı?
Beğendim. Çıktık etkinlikten. Türk Kahvesi Klasik Gençler. Burada bir tane tatlı bizim menüde. Ağzımızı sulandırdı ve söyleyelim dedik ama sonra çok büyük olacağını düşündüğümüz için paylaşımını yapalım dedik. Sizi şimdi masadaki güzelliklerimizle tanıştırıyorum. Bir de Merve, Beyza,
Rüksan.
Gençler günaydın. Bugün çekime gideceğim cilt bakımıyla alakalı bir tane işbirliğine. Onların kendi sayfalarında paylaşılacak sadece. Ve benim sivilcelenmem. Bayılırım böyle şeylere. <laughs> Tam önemli bir şey öncesi sivilcelenmeye. Son zamanlarda biraz yediğime içtiğime çok böyle dikkat etmediğim için olsa gerek birazcık sivilcelendim. O yüzden bu bir bana uyarıdır. Artık ne yaptığına dikkat et diye. Saçımı örmek istiyorum. Hava çok soğuk. Şimdi duşa girip de hasta olmak istemiyorum açıkçası. Evde sıcak su çalışmıyor. Kombide bir tık arıza var. Arada onun böyle bir bug'ını buldum ve şarteli kapatıp geceden bekleyip sabah açtığımda sıcak su çalışıyor. O sırada hemen duşa giriyorum aslında. Ama bugün hava o kadar soğuk ki hiç bu işlemi bile yapmak istemedim. Çünkü ya ısınmazsa su, bunun riskini alamam girdikten sonra. Birdenbire soğuyor çünkü. O yüzden saçlarımı örüp çekime gideceğim. İki melik böyle. Zaten cilt bakım böyle cildim ön planda olsun. Saçlarla maçlarla uğraşmıyorum. Bir de ben saçımla çok oynuyorum. Kendimi görmediğim zaman eğer ki ya bozulduysa falan diye düşünmekten. O yüzden hani ciltle uğraşırken bir yandan böyle saçımı sağa sola atmayayım. Öyle düşündüm. Dün çok keyifli geçti ya. Güzel bir etkinlikti. Çok kalabalıktı sadece. İnanılmaz bir kalabalık vardı. Niran bayağı insan toplamış oraya. Çok seviyorum. Çok tatlı bir kadın Niran. Bu davetleri falan organize edip düzenliyor ve bizi davet ediyor aslında. Bizi markalarla buluşturuyor bir yandan. Keyifli geçti. Çanta verdiler bir de. Hiç bakmadım içinde ne var ne yok diye. Bu arada çanta aşırı tatlı. Ben bayılıyorum artık böyle bez çantalar kullanmaya. Bunu gayet günlük kullanırım. Çünkü üzerinde ha, varmış ya. Şurada varmış Neutrogena yazısı da çok görünmüyor. Olmadı böyle kullanırım bilmiyorum. Var bende birkaç tane daha böyle çanta ama bunun boyutu güzelmiş. Tam böyle tam yani. Sonra bakalım içinde ne varmış. Bir tane yaşlanma karşıtı gece kremi. Bu neymiş? Göz kremimiz var. Yaşlanma karşıtı serumumuz var. Yaşlanma karşıtı gündüz kremi var. Hem de S P F on beş içeriyor. Gayet güzel. Tam bir set. Yüzünü yıka, serumunu kullan, göz kremini sür, gündüz kremini sür, çık. Akşam gel, yüzünü yıka, serumunu sür, göz kremini sür, gece kremini sür, yat. Beğendim. İçinde bir de kart var. Ne diyor? Amerika'nın bir numaralı cilt bakım markası Neutrogena'nın yeni retinol boost serisi lansmanında heyecanınızı paylaştığınız için teşekkür ederim. Hemen e, Hmm. Bir haftada daha sağlıklı genç bir cilt görünümü deneyimi yaşamanızı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmanızı diliyoruz. Bir hafta. Güzel. Bana ne oldu biliyor musunuz? Normalde böyle çok sık işte cilt bakımı yapıp cildime bir şeyler sürer, sürür, sürer, sürerim normalde. Ve yazın bunu hiç yapmadım. Suratımı sadece köpürte köpürte yıkadım. Arada sırada krem sürdüm, yalan yok. Güneş kremi falan kullandım tabii ki. Ama böyle hani serumdur, bakımdır, bilmem nedir. Cildim böyle sürmedim bir şeyler. Bir şey diyeyim mi? Cildim çok güzel ışıldamaya başladı. <laughs> Benim cildim nemsiz, her ne kadar yağlı olsa da mesela T bölgem, işte burun kenarlarım şuram falan yağlanır hep. Ama ona rağmen çok kuru bir cildim var aynı zamanda ve hassas. Aynı zamanda akne meyilli. Birazcık sıkıntılı böyle değişik bir cildim var. O yüzden kullandığım her ürün aslında cildime iyi gelmiyor. Denerim bir ara. Kışa doğru büyük ihtimalle. Hazır havalar soğuyor. Kışa, kışa doğru denerim. Yazın gerçekten sürekli bir cilt bakımı yapmadım. Bu kadar. Bu da böyle bir anıydı. Sabah sabah benim konuşasım var tabii ki. Canlı derslerimiz çok iyi gidiyor. İkinci grup çok motive. Ve ikinci grubun sonuçları dokuzuncu dersimizi yaptık en son. Bugün işte onuncu ders var. Herkes kilo vermeye başladı. Herkes. Daha böyle yağsız olanlarında karın kasları direkt böyle belirginleşmeye falan başladı ve çok mutluyuz. Çok motiveyiz. Onlar da çok motive, çok hevesli. Çok iyi geçiyor dersler. Hala kayıt olabilirsiniz bu arada. Bir tık böyle kontenjanı genişletme durumumuz var çünkü. Çok fazla başvuru ve talep olduğu için öyle bir şey yoksa fullüz şu anda. Ama işte dönüşler olunca herkes isteyince bu sefer biz de diyoruz ki tamam yani birkaç kişi de alabiliriz. O kadar da katı kurallı olmayalım diyoruz. Birkaç bir şey dizimizi birazcık zaman geçireyim. Sonra tekrar konuşuruz zaten. Sizi de yanımda götüreceğim çekime. Ay dün bir de o kadar soğuktu ki hemen böyle giyindim normalde. Asla bu arada kalın pijamalara geçme şeyinde de değilim. Yazın bittiğini gerçekten kabullenmek istemiyorum böyle. Üşüyorum da. O yüzden sweatshirt giyip böyle sabah gece bir de battaniyelere sarılıp burada öyle yattım. Bu da böyle biline. Aslan kralım. Aslan kralım. O benim aşkım. İşin gücün uyumak kardeşim. Vız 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 vız. Vız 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 vız. Rezalet bir trafik vardı.
Telefonum nerede?
Ben de. Saçlarım nasıl çok <laughs> erkeksi mi oldu biraz? Deniz yavrum o kadar uğraştı ki. Emeğine sağlık, saçlarımı ördü. Hızlı hızlı çekimlerine doğru yürümeye çalışıyorum. Normalde üç buçukta başlayacaktık. Saat dört buçuk trafik yüzünden anca vardık. Ve çok soğuk hava.
Ama elinde bir şey olmaması lazım. Yani köpük ya.
Peçete var mı? Kız da beklemiyor tabii. Elime dalacağım. <laughs> Fırça getirmiş yavrum. <laughs> Ben açım bile. Evet, açlıktan da benim betimi ezmetmiş oldu.
Elimle dayı elimle.
Aynen sünnet kanki. İdare kullan.
Evet öyle verdi.
Var da var.
Şaka şaka istediğin kadar.
Var var.
Islak mendili de vardı şurada.
Ben insanlar bol kullanmasın diye az çıkartıyorum.
Mantıklı.
Tıraş köpüğü sürdüğüm şeyden.
O baştaki konuşmayı burada...
yirmi yirmi beş dakika bekleyin.
Oyda.
Bence soyulur bu arada, biliyor musun?
Soyulur mu?
Evet.
Eline katmanı sen hissediyorsundur zaten yani.
Hissediyorum ben.
O otuz gerçekten.
Harbiden mi?
Aynen. Tamam o zaman.
Elimi yıkayıp geliyorum.
Belki hızlı.
beş dakika bekledikten sonra gördüğünüz gibi aşırı zevkli bir şekilde maskeyi soyarak çıkartıyorum.
Ses duyuyor musunuz?
<laughs> Galiba cildim çıktı.
Tekrar söyler misin yirmi yirmi beş dakikayı?
Olmuş. Şimdi çekimden çıktık. Enes ne kadar çekti bilmiyorum ama arada çekiyordu, gördüm. <laughs> Şimdi yemek yiyeceğiz. Nişantaşı'nda hep böyle ara sokakta benim ta çalışırkenki zamanlardan geldiğim bir yer vardı. Oraya geldik.
Neyden?
Çalışırkenki zamanlardan.
Yani
Ajansta çalışıyordum da ben burada staj yapıyorum. Oraya geldik. Yemek yiyeceğiz. Şimdi söyledik ve sabahtan beri ikimiz de hiçbir şey yememişiz.
ben yedim canım.
Ben koca kafalı çıkıyorum senin yanında.
Ekmek arası yedim. Helva yedim, peynir yedim.
Gördüm. Yas helvası gibi bir şey vardı.
Evet.
Orada biber, acı biberden vardı.
Aynen. Aynen.
Cildim parlamıyor ama.
Parlıyor. Yaptıklarına işe yaramış herhalde.
Gerçekten parlıyor. Aynen.
<laughs>
Güzel güzel şey bakımlar yaptık. İzlersiniz sonra. Yemeklerimiz geldi sonunda. Chicken marsala söyledim ben. Enes de Sicilya tavuk söyledi. Gayet doyurucu bence. Makarnalı en azından. Enes'in çok lezzetli. Daha kendimkini denemedim ama içinden böyle bir şeyler aktı.
Bezelye kaşar.
Beğendim. Günaydın. Ay düşüyordum. <laughs> Şimdi evden çıktı. Dün iki tane can ders vardı bu arada. O kadar yorgunduk ki dışarı çıktık hemen kahve falan içmeye ve tamamen unuttum video çekmeyi. Şimdi çıktım, bir tane işbirliği çekimim var. O işbirliği çekimini yapmak için de sporun da içinde olduğu bir işbirliği çekimi olacağı için dükkana gidiyorum Enes'in yanına. Orada çekimi yapacağız. Göstereyim size de. Şimdi hızlıca bir yetişeyim. Akşama yine iki tane canlı ders var. En sevmediğim şey o kadar çok zor geçiyor ki minibüs, taksi bir şey. Vallahi bezdim. Eskiden böyle değildi bu arada. Son zamanlarda böyle ya geçmiyor, geçenlerin hepsi dolu oluyor falan. Bir gıdım yere bile ulaşamıyorum hiçbir şekilde. Verme.
Ne yapıyorsun?
Fotoğraf atacağım. Bunu da atayım mı? Sadece bunu.
Bu. Bravo Berko! Helal! Böyle şov yaparız dükkanda.
Nasıl geçti dün?
Şimdi vardı?
Çekime mi gittin bir yere?
He güzeldi.
Özüm abla bir ben öyle bir geçsem.
Geç canım.
Sen böyle gelsen abla.
Ya yetişene kadar canımız çıktı zaten. Güzel, hızlı konuştum, hızlı bitti. Cilt bakımıydı zaten. Şipşak işte maske yap. Onları gösterdim, bitti.
Ha iyi.
Kısaydı yani.
Tilki.
Ben Enes dediğimde yanıma geleceksin.
Ben duymadım seni. Ha bir duydum efendim dedin. Sonra neye daldım? Daldım, özür dilerim.
Ay, bütün bunu da yine. Her şeyi döküyorum.
Al.
Sen gelince heyecanlanma.
Aynen elim ayağıma dolandı.
Sen.
Çekimi bitirdim. Çok güzel oldu bence. Fıtı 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 birleştirip şey yapacağım. Şimdi kahve yapıyorum çekim bittiği için.
Çekim kahvesi.
Ve Seyhan ablaya, Deniz'e ve kendime.
Ya sen abla içmiyor musun?
İçmeyeceğim dedim.
Acıktım. Fifteen Time'a geliyor mu? Onun karşısında şu köşede Kastamonu pazarı var. Her cumartesi buraya taze sebzeler falan geliyor. Her şey var bu arada. Buranın şöyle bir acı biberi var. İnanamazsınız bak. Birkaç tanesi yetiyor. Tostun içine falan koyuyorum diye anlattım ya bir önceki videolarda. Onlar hep buradan. Ağzım sulandı bak. Sonra böyle çirkin domateslerden aldım. Burada falım kapalı. Patlıcan aldım. Kabak aldım. Türlü yaparım diye etle. Dolma yapmıştım ya. Onu da hatırlıyorsunuz. Direkt bir önceki videoda. Hayatımda yediğim en güzel biber demiştim. Biber dolması için. O da buradan. Yine bir tur daha aldım. Mükemmel bir alışveriş. Şöyle size çekeyim, bir de burada Instagram hesapları falan var. Ne yapıyorsun orada?
Buradayım. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun orada böyle? Hareket uzanmaya çalışıyorsun falan. Merhaba, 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 merhaba. <laughs>
O kilo çok güzelmiş. Ne?
Bugün tıraşı oldu çünkü.
Tamam. Şşş, sakin sakin.
Gençler, biz ay şey gibiyim şu an. Kurtlar Vadisi pusu.
O zaman arkaya, arkaya cendere müziği koy.
<laughs> Omzuma, omzuma da şey asmışım. Üşürüm diye. Üstüme kazak aldım. Ne olur ne olmaz yani. Benim liseden arkadaşların da olduğu bir yemeğe. Arsen var yine liseden arkadaşımız. Onun nişanı oldu bugün. Kendi aile arasında. Onun üstüne after yemeği yenilecek. Biz de oraya gideceğiz.
Çilesini çekmediyse. Hadi beraber. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça,
Kaç para atıyorsun Tolga? İçmedim ki.
hani soran gözlerle kapında bekle. Vay vay. Şok şok.
Kral, kral yapıyor bu işi. Vallahi para vereceğim. Gidin para vereceğim.
Helal olsun sana ya. Helal olsun.
Ellerinde çiçekler, kapımda sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma.
Vallahi süpersin ya. Helal. Ismarlalar.
Vardı öptüm yanağını çaldım kavalımı hadi.
Oh. Öptüm yanak. Oh. Oh.
Hey hey çıktım meydana çal dedi kavalı.
Haydi, haydi.
Sizin oran neresi?
Neresi?
Oyna.
Kalça.
Kaval havası.
Evet.
Şakada
Hayatımda birçok düğüne gittim, birçok eğlenceye gittim. Bu kadar eğlenmedim. Gerçekten helal olsun. Böyle bir şey yok. Ah Gomidas! Ah çocuk Gomidas! Ki bu... Romeo Juliet neydi lan? Neydi ben koyayım ya?
Yeter.
Boş ver!
Hey!
Sen ki bu dağlardan düşen şahsıma büyük dağların büyük karları.
Emrecan tiyatrocu. Arkadan bir bilgi vermek gerekirse.
Ben.
Büyük dağların büyük karları.
Düşün! Hepiniz düşün! Çığ olun düşün! Ben şüphesiz ki var olan Allah'tır.
Büyük dağların büyük karları.
Merhaba, ben Emrecan Sancar, bir doksan, altmış beş kiloyum. Oyunculuk biliyorum, yönetmenlik biliyorum. Güler.
Kapat bir de kamerayı böyle.